Hükümetin çocuk bakım yasasını değiştirme planına tepkiler devam ediyor. Okul öncesi çağdaki çocuklara evde bakan aileleri teşvik etme adı altında özellikle kadınları eve hapsetmekle eleştirilen yeni yasa taslağı, devletin çocuk eğitimi konusunda sorumluluktan kaçması olarak değerlendiriliyor. DİDİF üyesi Berlin İşçi ve Gençlik Derneği de planlanan yeni yasanın göçmen aileleri de yakından etkilediği gerekçesiyle yasa değişikliğine itiraz eden örgütlerden biri. Yasa taslağına karşı şimdiye kadar bilgilendirme masaları açıp toplantı ve protesto eylemleri düzenleyen dernek üyeleri, yüzlerce kişinin destek verdiği bir imza kampanyası da gerçekleştirmiş ve bunu Federal Meclis'e iletmişti. Dernek yöneticileri ve üyelerinden oluşan bir heyet geçtiğimiz hafta Federal Meclis'te Yeşiller Milletvekili Memet Kilic'la birlikte bir toplantı yaparak yasaya neden karşı çıktıklarını ve ne istediklerini bir kez daha dile getirdiler.
Wir wissen aus eigenen Erfahrungen und aus den persönlichen Gesprächen mit Frauen.
Memet Kilic da toplantıda DİDİF'e bu konuda gösterdiği duyarlılıktan dolayı teşekkür ederek bu tür çabalar sayesinde anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olan bu yasa taslağını engellemenin mümkün olduğuna dikkat çekti. Dernek yöneticileri başta kadınları ve aileleri mağdur edecek olan ve önümüzdeki haftalarda meclis gündemine gelecek olan yeni yasaya karşı tepkilerini ortaya koymaya devam edeceklerini söylediler.
Der Familienpolitik ist die Armutsvermeidung.